Herkese merhaba. Bu videoda size ölmüş olan yaprak böceğimi nasıl doldurduğumu göstereceğim. Bunun için gerekli olan malzemeler: ölmüş bir yaprak böceği, eldivenler, peçete, iç organlarını daha yakından incelemek için bir mikroskop veya büyüteç, her türlü kesici alet, strafor, çelik pimler, kulak çöpleri, pamuk ve alkol. Görmüş olduğunuz bir dişi yaprak böceği. Vücudu oldukça dikenli ama eldivenlerle ona dokunması sorun olmayacak. İlk olarak eldivenlerimi takıp kesik atacağım yeri belirliyorum ve iç organlarını dikkatli bir şekilde çıkarmaya başlıyorum. İçinden çıkan ilk şeyin yumurta olmasına şaşırmıyorum çünkü günde on tane yumurta bırakabiliyorlar. Evet, bu siyah şeyler yumurtası.
Bu beyaz şeyler yağ bezeleri. Etrafta uçuşan şeylerse toz. <laughs> Bu işlemde önemli olan şey hayvanların iç organlarını tamamen çıkarmanız gerektiği. Bu arada içinden yaklaşık on tane yumurta çıktı. Bu gördüğünüz onun bağırsağı ve bağırsağına zarar vermeden çıkarabildiğim için kendimle gurur duyuyorum. Aksi takdirde temizleme işi daha uzun sürecekti. Maalesef organlarının iyi koktuğunu söyleyemeyeceğim. İç organlarını tamamen çıkardıktan sonra içini alkolle temizliyorum.
Gördüğünüz gibi içi artık neredeyse tamamen boş ve temiz. Bağırsağın içi yaprakla dolu. Ve bu da oluşamamış bir yumurta. Aletlerimi de alkolle temizliyorum. Artık içini pamukla doldurmaya başlayabilirim. Tabii pamuğun içine sığabilecek miktarda olması da önemli.
Sanırım en sevdiğim şey buydu. Sırada ameliyatımızın en önemli kısmına geldik. İpi iğneden geçirebilirsem ameliyatı tamamlayabilirim. Bunu yapması da çok keyifli. Ve operasyon başarıyla tamamlandı.
Son olarak kollarını ve bacaklarını pimlerle sabitliyorum. Böceğimi kuruduktan sonra bir çerçevenin içinde muhafaza edeceğim. Diğer videolarıma göz atmak isterseniz linkini aşağıda bulabilirsiniz. Hoşça kalın.